Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Cümleten hoş geldiniz. Cenab-ı Hak inşallah bu kazamızı mübarek eylesin. Diyeceksiniz ki ne yapıyoruz da ne kaza ediyoruz? Değerli kardeşlerim, Resulullah Efendimizin bize vermiş olduğu bir ölçü var. Gördüğünüz bir zulmü, bir kötülüğü, bir çileyi, bir ızdırabı her neyse yok etmek için önce elinizle müdahale edin. Maalesef bu imkan yok bizde. Elimizle müdahale edemiyoruz. Gidemiyoruz. O gözyaşı akan insanların gözyaşlarını dindirmeye gücümüz yetmiyor. Bizim yetmediği gibi bir buçuk milyar Müslümanın olduğu söylenen bir dünyada ölü sanki bir ölü rehavetine, ölü postuna bürünmüş Müslümanların bile gücü yetmiyor. Ve maalesef açık konuşayım, Türkiye'den başka da hiçbir tanesinin sesi çıkmıyor. Ve Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. İdeolojileri şunları bunları bırakalım. Yine ses bizim başbakandan çıktı. Diğerlerinde maalesef hiçbir tanesinde bir şey yok. Orada ölen insanlar, hatta dün haberlerde bir şey izledim. Tam yemek yiyorduk yemek anında. Şuradan aşağı geçmedi. yüz yirmi kişiyi doldurmuşlar bir yere. Çıkmayın dışarı ve üzerlerine ateş açmışlar, taramışlar. Dinlediniz hepiniz biliyorsunuz bu tekrarı. Ve orada ölen otuz kişi ölmüş. Ölen cenazelerinin başında, annelerinin başında yavrular dört gün aç susuz gözyaşı dökerek beklemişler. Değerli kardeşlerim, insanlık tarihinde böyle zulüm görülmemiş. Bakın şu günlerde Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ve onun ehli beytinin Kerbela'da şehit edilişinin yıl dönümü kutlanıyor. Herkes kendine göre, kendi düşüncesine göre bir şeyler yapıyor. Onlar da zulümle şehit edildiler. Hazreti Hüseyin bir hak dava için yola çıkmıştı. Hakkı arıyordu. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor Estağfirullah. El hakku min rabbik felâ tekûnenne minel mümterin. Hak nedir biliyor musunuz hak? Allah'tan gelen, Allah'ın emretmiş olduğu şeyler, kurallar neyse hak odur. Bunun dışında olan haklar batıldır. Herkesin kafasında, herkesin beyninde, herkesin zihninde bir hak vardır. Ben haklıyımdır. Haklı olan da haklıyım der, haksız olan da haklıyımdır. Bu.
Ama ben haklıyım diyor. Demek ki hak Allah'tan gelmediği, gelmeyen hakka tabi olunduğu zaman böyle oluyor. İşte değerli Müslümanlar, bakın düşünelim. Hazreti Hüseyin şehit edildiği zaman da Yezid ne diyordu? Yezid diyordu ki ben haklıyım diyordu. Hazreti Hüseyin bir bağidir haşa diyordu. Peygamber torununu bağı düşman olarak ilan ediyordu. Yani meşru devlete, meşru halifeye, meşru devlet başkanına baş kaldıran bir bağı diyordu. Ve hakkı kendinde buluyordu. Ne yazık ki işte sonuç böyle oldu. Hazreti Hüseyin'in şehadetiyle ve yetmiş iki tane şehitle sonuçlandı. Kucağında daha körpe yavrusu oklanarak, boğazından oklanarak öldürüldü, şehit edildi. Bunlar yaşandı değerli kardeşlerim. Bunlar yaşandı. Evet. Demek ki Allah'tan gelen hakka tabi olunursa hak odur. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ buyuruyor Cenab-ı Hak. Hak'tan sakın, Allah'tan gelen haktan şüpheye düşmeyin diyor. Elhamdülillah şüpheye düşmüyoruz. Ve bir takım maalesef Müslüman olduğunu iddia eden insanlar bile bugün Filistin'de o canı pahasına, kanı pahasına, evladının gözünün önünde katledilmesi pahasına, efendim yaşlıların, ihtiyarların, hanımların katledilmesi pahasına ne yapıyorlar? Allah için cihad ediyorlar, Mescid-i Aksa'yı koruyorlar, vatanlarını, milletlerini, memleketlerini korumaya çalışıyorlar. Ama ne yazık ki bir takım Müslüman olduğunu söyleyen insanlar bile hala onlara bir terörist gözüyle bakıyorlar. Eğer onlar teröristse değerli kardeşlerim, o insanlar teröristse, insanın vatanını savunması teröristse, dinini savunması teröristlikse, mukaddesatını savunması teröristlikse, maalesef Kurtuluş Savaşı'nda biz de aynısını yapmışız demek ki. Övüne övüne durmadan anlattığımız o Kuvayi Milliye ruhu dediğimiz ruh, demek ki onlar da terörist, terör yapmışlar. Değerli kardeşlerim, bunun için elimizden bir şey gelmiyor. Elimizde yardım edemiyoruz ve yardım etmiş olduğumuz bir takım maddi yardımlarımız oluyor. Maalesef kendi açımdan söylüyorum, komik bir yardımda bulunuyoruz. Çok komik yaptığımız yardımlar. Çok komik. Onların da ne kadar ulaşıyor, ne kadar ulaşmıyor. Yani kendi açımızdan söylemiyorum. Bütün yardım kuruluşları açısından bilemiyoruz. İnşallah hepsi ulaşıyordur. Cenab-ı Hak inşallah onların şöyle küçük bir yaralarına merhem oluyorsa Cenab-ı Hak'la şükürler olsun diyoruz. Değerli kardeşlerim, ikinci, üçüncüye kalıyor, neyimiz kalıyor?
Dilimiz kalıyor. Dilimizde ne yapabiliriz? Dilimizde kime yardım edebiliriz? İsrail zalimi laf dinlemiyor, söz dinlemiyor. Kimsenin hiç gözyaşına bakmıyor. Ancak ve ancak dua ediyoruz değerli kardeşlerim. Et dua silahül müminin. Resulullah Efendimiz dua müminin silahıdır diyor. Ve dua hakkında çok hadis-i şerifler var. Çok çok ayet-i celileler var. Tabi bu hususta biliyorsunuz. Rabbim inşallah, Rabbim inşallah samimi olan müminlerin duasını kabul eder de Rabbim o kardeşlerimizi o çileden, o beladan, o ızdıraptan, o zalimlerin zulmünden korur. Dilimizde bunu yapabiliyoruz kardeşlerim. Ve üçüncüsü de kalbimizde, elhamdülillah kalbimizde de buğz edebiliyoruz. Allah'ın lanet etmiş olduğu zalim kavme, peygamberlerini dahi şehit etmekten, katletmekten asla ve asla haya etmeyen, utanmayan o zalimlere biz de lanet ediyoruz. Allah'ın laneti de Hazreti İsa'nın dilinden, Hazreti Davud'un dilinden onların üzerine olsun diyoruz. Rabbim o kardeşlerimize yardımcı olsun inşallah. Rabbim onları o zulümden, o izdıraptan kurtarsın inşallah değerli kardeşlerim. Ne diyelim? Dualarımız kabul olmuyor. Niye kabul olmuyor dualarımız biliyor musunuz? Meşhur büyük valilerden Bayezid-i Bestami Hazretleri bir yere uğrar, Küfe'ye uğrar, Küfe'ye veya Basra'ya, ikisinden biri olsa gerek. Ve halk toplanır başına, şöyle sorarlar, derler ki, ey Allah'ın velisi, dua ediyoruz da dualarımız kabul olmuyor, nedendir, sebebi nedir? Yani burada bir muhasebe, bir iç muhasebesi, kendi kendimizi bir muhasebesini yapalım. Acaba Beyazıt-ı Bestami'nin dilinden dualarımız niye kabul olmuyor? Haşa Cenab-ı Hak bizim dualarımıza isticap etmiyor mu? Kabul etmiyor mu? Etmiyorsa neden etmiyor? Sebebini araştırmıyor muyuz? Sebebi nedir bunların? İşte bunlar hakkında uzun uzun düşünmemiz lazım. Ve şöyle diyor, siz diyor Allah'a inandık dersiniz ama Allah'ın emirlerini yerine getirmezsiniz. Emrü bil maruf nehyanil münker yapmazsınız diyor. Onun için Allah dualarınızı kabul etmiyor. Şimdi değerli